Herkese merhaba. Bugün size 1 dakikada OptiShift özelliğinden bahsedeceğim. G serisi belden kırma kaya kamyonları standart olarak Volvo patentli OptiShift teknolojisiyle donatılmıştır. OptiShift, belden kırma kaya kamyonlarında ileriden geri veya geriden ileri vites geçişlerinde fren pedalına basmaya gerek kalmadan uygun hızlarda vites geçişi imkanı sunmaktadır. Sürüş esnasında gaz pedalına basmaya devam ederken vitesi değiştirdiğinizde gaz pedalı frenleme görevi yaparak daha seri ve güvenli vites geçişlerini uygun hızlarda yapmanıza olanak tanır. Bu da operatörlere daha verimli ve konforlu bir çalışma şansı sağlar. Volvo'nun üstün OptiShift teknolojisi ile sahalarda verimliliğinizi arttırın.